Merhaba arkadaşlar. Ben proje <laughs> yapabilirim. Bilmiyorum, bana öyle alışık değilim. Neyse arkadaşlar. Hani gerçekten 14 abone olduk ama 14 abone çok değil ama benim için fena değil yani. Ben de 13 abone olduğumuzu göremedim. Direkt 14 olduk. Anında 14 olduk ya da belki de birkaç saat olmuşuz da ben duymamışımdır. Burada çok hareketliyim, böyle koşasım var. Ah. Evet. Evet. Böyle sakatlıklar oluyor, çaktırma. Burada bu videoda abone olup like atın. Burada şimdi yani birkaç gün her gün yani neyse ben onları sonra derim. İlk önce şunu diyeyim. Önemli bir uyarı yapacağım. Ben her gün video çekmeye çalışıyorum. Ama canlı ders, ödevler derken yapamıyorum. Her gün çekemiyorum ama yine de elimden kadar bakıyorum. Her yorumlara da bakıyorum yani. Bayağı iyi yorumlar var. Yani arkadaşlar neredeyse her videomda yorum var. Bir tane videomda yoktu. Ben her şeye bakıyorum vallahi. Oh yeah. Neyse her şeye bakıyorum. Ama yani bir tanesinde yok ama olsun. Çok önemli değil. <laughs> Neyse bir tanesi de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir tane videomda demiştim ki eğer 15 like gelirse Minecraft'ı bozacağız. Yani mod indirmeden böyle bir sürü eşya meşya bir şey geldi. O videoyu bugün yapacağım. Gerçekten yani gerçekten yemin ederim yapılıyor. Videosunu çekeceğim, göndereceğim. Bu videoyu yani her şeyi söyleyeceğim yani. Bir de bağıramıyorum çok fazla videolarda, biraz utanıyorum. Biraz böyle hani bağırıyorum ama duyulmuyor biraz da hani ne ya bileyim bilmiyorum. Ya bağırmıyorum. Bağıracağım. Bağırmaya çalışacağım. Şimdi içeridekiler de rahatsız olur. Bebeği falan uyutuyoruz. O yüzden rahatsız olurlar falan filan diye. Arkadaşlar yani. Neyse. Yani bu videoda böyle olacaktı. Biraz olsun yapalım. Daha 2 dakika 32 saniye 33 saniye. Burada ne zamandır böyle video çekmiyorum. Hep oyun videosu çekiyorum. Biraz şey oldum. Bir dakika durun, ben geliyorum. Geldim. <laughs> Merhaba.
Çok güneş var lan. Saat kaç? <laughs> Abi videoda neler yaptım ya, neyse. Yani çok teşekkür ederim 14 abone olduk. Tabii insanlar milyon, bin, mesela 2000, artık bin olan da yok gerçi. Hep milyonlar arkadaşlar. Herkes milyon da. Biz daha yeni başlıyoruz ne olursa. Yani benim şu anlık hedefim 2000. 2000 olursak biraz ilk hedefimi yapmış olurum. Bundan önce bir hedefim daha var. Çünkü 2000'den daha çok var. Bundan önce şöyle bir abone sayısı hedefim var. 100, evet 100 abone hedefim var. Ondan sonra 2000. 2000'den sonra da 10.000, ondan sonra 50.000, ondan sonra 100.000, ondan sonra 1 milyon, gerçekten öyle öyle gidecek. Ondan sonra 3 milyon, ondan sonra 5 milyon, ondan sonra 10 milyon falan filan öyle gideceğiz arkadaşlar.